Herkese günaydın.
Günaydın.
Saat şimdi 8.30. Biz bugün Ankara'ya gideceğiz. O yüzden şimdi otogara doğru gidiyoruz. Buradan havalimanına geçeceğiz. Oradan da Ankara'ya uçacağız. Selam. Sana da selam. Bana ne kadar vereceksin şunu çekip?
Ne kadar istiyorsun?
Hepsini.
Kart al o zaman. Niye bana veriyorsun?
Tamam. Tamam. Geldik şimdi. Otogardayız.
Biz neye girdik o zaman?
Ne?
Biz niye içeri girdik?
Ne yapalım? Bilmeyip ne yapsaydık?
Direkt gelişi olurdu.
Ne yapsaydık?
Direkt gelişi gibi.
Ha.
Otobüs orada zaten.
<laughs>
Neye gidiyor farkında bilmiyorsun.
Geldik şimdi bineceğiz otobüse. Otobüsün kalkmasına daha 15 dakika varmış. Biz de bir şeyler içelim dedik. Şimdi oturacağız böyle. Biz şimdi geldik otobüse. Gidiyoruz.
Hadi bye bye. Ulan sen de bir Fransa vatandaşı olmadın. İyi villa. İncani. İkili. Aa, ne don gibi la Allah mun la mo ramega ta wo. Amega ta amega ta airport asa. Ame ame ame. Ame ame ame. Foi de la wo.
Yolculuk çok sıkıcı geçiyor. Gerçekten sıkıldım. Bir an önce gitmek istiyorum. Senin yolculuğun nasıl? Düşüncelerini alalım.
Hemen havaalanına varalım da sıkıldım. Valla.
Biz şimdi geldik. Ama hayatımızın en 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 yavaş otobüs yolculuğuydu. 1,5 saatte falan geldik. Aşırı sıkıcıydı. Başımıza ağrılar girdi. Ama sonunda geldik şükür.
Şurası nerede acaba?
Girdik şimdi içeriye. Birazdan çekim yapacağız.
Şimdi benim serseri biraz serserilik yaparak check-in'ini yaptı.
He.
<laughs> Check-in'i nasıl yaptığını anlatma gerçi. Biraz serserilik yaparak yaptı.
Hayır, şöyle anlatayım.
Gerçekten boş ver, anlatma.
Hayır, anlatayım şöyle.
Ama yaptı, değil mi? Bir tane hindi füme sandviç, bir tane croissant, bir tane white chocolate mocha küçük boy olsun. Bir de ne olsun? Bir de americano olsun ama soğuk. Şimdi yiyecek içecek bir şeyler aldık. Birazdan yiyeceğiz uçağa binince. Bekliyoruz. Sıradayız şimdi. Sırayı geçtik, şimdi uçağa gidiyoruz. Uçağa bineceğiz. Şimdi oturduk, yemeklerimizi yiyeceğiz. Çok acıkmıştım. Ben böyle hindi füme aldım. Arafa'ya da çikolatalı kruvasan aldık. Benimki sağ olsun. <laughs> Bir de cam kenarından alamadı. Şöyle belki size gösterebilirim. Hı?
Ankara'ya gidiyoruz ya.
Uçuyoruz şu anda. Geldik şimdi, Ankara'dayız. Sürekli el sallıyorsun. Biraz da dışarıları göstereyim.
Baygın.
Hi. Biraz fazla sallandık değil mi?
Evet. Çok sağlam.
Evet. Ama yine en iyi yol, en hızlı yol, en çekilebilir yol bence.
Hem de bayağı. Uçak.
Evet. Ankara'yı o kadar çok özlemişim ki şu an bu görüntü bile bana yetiyor. Gerçekten. <laughs> Kendi kahvemi içtim. Sonra Marafa'nın da kahvesini içtim. O yüzden şimdi tuvaletteyim. Sıra bekliyoruz. Geldik. Nasıl hissediyorsun? Mutlu musun?
Gayet iyiyim şu an.
İyisin değil mi?
Evet.
Şimdi otobüse bineceğiz. Sonra Marafa'nın işleri var işte, onları halletmeye gidiyoruz. Nereden bineceğiz? Buraya. Haydi bakalım. Ankara'mıza geldik canım.
Lan al lan al bir şeyler alırız bize marketten.
Şimdi Kızılay'a doğru gidiyoruz.
Kebap güzel. Çekelim otobüsünden çekilmemiş.
500 lira attım, 900 lira
Kızılay'a da girmiş
Geldik değil mi?
aldım.
bulunmaktayız. Benimkinin mekana geldik şimdi. Bütün işlerimizi bitirdik ama biz de bittik. Şimdi Kızılay'da bir tavuk dünyasına geldik. Vazgeçilmezimiz. Yemek yiyeceğiz. Bir başımız ağrıyor, ilaç falan içeceğiz. Ondan sonra biraz gezeriz. Sonra yine uçağımız var çünkü. Bu beyefendi bugün bayağı yoruldu, strese girdi. Zor oldu ama atlattı. Çok şükür.
Her zamanki stresimiz.
Evet. Bundan sonrası kolay olacak, merak etme. Ay, video yarıda kesildi. Şey diyordum. Bundan sonraki hayatın güzel geçecek, merak etme diyordum ama sana diyorum, bana bak. Heh. <laughs>
Şimdi bakalım.
Yemek yiyeceğiz şimdi. Yemeklerimiz geldi.
Çıkmış mı onlar? Annem bir yıkasa güzel olur şu an.
Evet.
Herkes giderken biz de gidelim.
Nereye?
Buradan geçmek.
Ha, şu an yeşil yanıyor. Kırmızı yanarken herkes geçiyordu ama şu an bizim hakkımız.
Ne var lan, yeşil burası.
Şu an bizim hakkımız. Kızılay AVM'ye gidelim diyorum. Aa, buranın üst katı yok.
Kapattı lan.
Marafa yıkılan derken bunu mu demek istediler acaba?
Yüksek ihtimal. Bilmiyorum ki.
Yo, var işte.
Var da açık mı?
Şimdi Sakarya Caddesi'nde bir yerde oturduk, çay içeceğiz. Aşırı yorulduk. Uçak saatinin gelmesini bekliyoruz. Biraz muhabbet ederiz, dinleniriz falan. Böyle bir yerdeyiz. Tekrardan merhabalar. Biz şimdi havalimanına giden otobüse bindik. Gidiyoruz yavaştan. Daha erken evet ama orada takılalım dedik.
Gün sonuna geldik. Her şey bitti. İstanbul'da dönelim.
Evet ama biz de bittik yani. Yorulduk bayağı.
Ama
Bay bay Ankara. Bay bay Kızılay.
bir daha geleceksin mi?
Ne zaman?
Bu şeye geldim ben.
Ne zaman?
Pasaport geldi. Bir 10 gün sonra.
Oh my god. Aa, tamam. Şimdilik bay bay o zaman.
Tamam.
Esenboğa'ya geldik. Yorgunluktan video çekmeyi unutmuşum. Ne yok? <laughs> Yorgunluktan video çekmeyi unutmuşum. Geldik şimdi uçağımızı bekliyoruz. Biraz takılacağız burada.
Bekliyor musun uçak?
Bekliyorum ben sen. Sen bekliyor musun?
Bekliyorum.
Hı. Burası gerçekten çok güzel ya. Ankara diyorum, kalite diyorum. Kimse anlamıyor. Bir de Ankara'yı sevmiyorlar. Şuranın güzelliğine bakın. O kadar sakin, o kadar güzel ki. Mükemmel. Canım Ankara'm.
Kapıdan geçtik, şimdi uçağa doğru gidiyoruz. Niye de sessiz konuşuyorum bilmiyorum ama. Aa, camlar da ne kadar pismiş. Gerçi o cam öyleymiş. Hadi bakalım. Oturduğumuz yere bakın.
Şöyle şey diyor adam şimdi attı bana, ben sana hepsini atsana.
<laughs> Çok iyi. La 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 la.
5800 tutuyor.
Uçuşumuz bitmek üzere. Birazdan ineceğiz. Ama daha İzmit'e gideceğimiz için yaklaşık 1-1,5 saatlik falan yolumuz var.
Az kaldı. Bu gece de bitti.
Bitmedi.
Bugün de bitti.
Bitmedi.
Bitti. 1,5 saat kaldı.
Daha çok var.
İndik zaten.
Neyse, inmek üzereyiz. İndik sonunda. Sonunda indik. Ama keyifli bir yolculuktu benim için.
Burada binelim.
Senin için de öyleydi.
Gayet güzel.
Hadi gel. Buradan binelim. Oradan mı binelim? Tamam. Hop hop, bye bye.
12.
Burası yine cümbüş. Bizi buradan ezecekler. Ezileceğiz. Aman koşun koşun koşun.
Kıza bak.
Arkadaşlar, bu çocuk çok hızlı yürüyor. Ben artık yıldım, yemin ederim. Bacaklarım götüme vuruyor yürürken. Hani bak koşmuyoruz, yürüyoruz. Ah, nefes nefese kaldım.
He.
<laughs> Yemin ederim böyleyim hep. <laughs> Kilo ver diyecek bana. Veremediğim şu kiloları vereceğim Marafa sayesinde. Bakalım. Oo, ben tek değilmişim.
Bize buradan gidiyoruz ha.
Bir şey gördüm.
Ha?
Neyse. Sonunda eve geldik. Şimdi yemek yiyoruz. Sonra da uyuyacağız. Çok yorgunuz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Seviyorum sizi. Bye.
İyi geceler.
<laughs>